Bu deneye göre bilim insanları düz bir yüzeyin önüne üstünde tek bir yarık olan bir engel koyarlar ve elektron tabancası ile yüzeye atış yapmaya başlarlar. Tabi elektronların kütlesi olduğu için engeldeki yarıktan geçenler yüzeyde o yarık şeklinde bir iz oluştururlar. Engeldeki yarık sayısı 2'ye çıkarılır ve yine atış yapılır. Tabi tahmin ettiğiniz gibi yüzeyde iki iz oluşur. Buraya kadar her şey normal gidiyor. Daha sonra deney dalgalar ile yapılır. Dalgalar önce tek yarıktan yüzeye aktarılır ve dalganın en kuvvetli olduğu merkezde bir desen oluşur. Daha sonra iki yarıklı engel yüzeyin önüne konur ve dalgalar engelden geçerken kırıldığı ve birbirleriyle etkileşime girdikleri için yüzeyde bu tarz bir desen oluşur. Fizikçilerin tam olarak bekledikleri bir sonuç. Nihayetinde evrenin temel yasaları bunlar. Daha sonra odadaki bilim insanları hadi bir çay molası verelim, makine kendi kendine deneyi yapsın deyip elektron tabancası ile yüzey arasına önceki deney gibi çift yarıklı engeli koyup odadan çıkarlar. Oldukça sıradan başlayan bu deney esnasında bilim insanlarının farkında bile olmadıkları şey ise verdikleri bu mola bittiğinde bugüne kadar bildiğimiz anlamdaki tüm fizik kanunlarının da bitmiş olacağıydı. Bilim insanları odaya tekrar girip deneyin sonucuna baktıklarında elektronların yüzeyde tıpkı dalgalarınki gibi desenli bir iz bıraktığını görürler. Tabi duruma şaşıran bilim insanları buna bir anlam veremez ve deneyi hatalı olduğunu düşünüp tekrar ederler. Ve her şey tıpkı önceki gibi eski haline döner. Yüzeyde sadece iki desen görülür. Aynen olması gerektiği gibi. Fakat bilim insanları deneyi gözlemci olmadan tekrar denerler ve elektronların bir kez daha kütlesiz dalgalar gibi hareket ettiğini tespit ederler. Akıllar iyice karışmıştır. Fizik kurallarına göre kütlesi olan bir nesne test aşamasında kimse onu izlemezken kütlesiz bir dalga yapısı şekline dönüşüyordu. Bu bildiğimiz anlamda fiziken imkansız bir şey olmalıydı. Aradan geçen yıllarda fizikçi John Wheeler deneyi teknolojiyle bir tık daha ilerletmeye karar verir. Ve zaten yanmış beyinleri tamamen eriten sonucu ortaya çıkarır. Dr. Wheeler deney düzeneğindeki sensörleri geliştirmiştir. Bu sayede elektron tabancası elektron atımına başladığında elektronlar çift yarık engelinden geçene kadar gözlemci sensör kapalı kalacaktı. Ama yüzeye değmeden hemen önce sensör devreye girip gözlem yapacaktı. Düzenek kurulur ve makine ateşlenir. Önceki garip sonuçtan tahmin ettiğiniz gibi gözlemci sensör kapalı olduğu için elektronlar dalga olarak yarıktan geçerler. Ama tam yüzeye değmeden önce gözlemci sensör çalışır ve olanlar olur. Deneyin başından bu yana hali hazırda hareket etmiş olan dalga şeklindeki elektronlar gözlemci devreye girdiği salisede tekrardan maddeye dönüşürler. Bakın bunu iyi anlamanızı istiyorum. Elektron makineden çıktı, yol kat etti, yarığa geldi, onu geçti ve halen yapısı dalga. Yine mesafe kat etti ve tam hedefine değecekti ki Birisi ona baktı ve tüm elektronlar bir anda maddeye dönüştü. Ve deneyin sonuçları detaylı incelendiğinde şu görüldü. Makineden çıktığı andan itibaren kendini dalga olarak var etmiş elektrona birisi baktığında makineden çıktığı ilk hali bile tekrardan maddeye dönüşüyordu. Yani kısaca elektron zamanda geriye gidip kendini anında dalga değil tekrardan madde olarak gözlemciye sunuyordu. İşte bu olay deneyin yapıldığı ilk günden beri tüm fizik camiasının beynini eritmiş ve cevabı bulanın anında Nobel ödülü kazanacağı bir paradoks haline gelmiştir.